Üşüdüysen gir içeri. Yok heyecandan. <laughs> Bu senin. Benden hatıra olsun. Sağ ol beyeyim. Şş Bak hele. Senin hatıra buramızda. Sağ ol. <laughs> Geçmiş olsun aslanım. Sağ ol. Narası başınıza. Abi <laughs> unutma bizi. Unutur muyum hiç? Çıkınca görüşeceğiz. O konuştuğumuz sahildeki balıkçıdan... rakı içip balık yiyeceğiz. Değil mi Erkan? Eyvallah. <laughs> Hepinizi tanıdığım için çok seviniyorum. Siz de beraberimde götürüyorum. Benim memlekete doğru o zaman. Kızım öp. Biz de seni tanıdığımızda çok sevindik Şevket. Şş, dersini aldın artık ha? Bir daha görmeyelim seni buralarda ha? Söz. <laughs> Hadi bakalım. korkuyorum galiba. Dışarı adım atmaya korkuyorum. Yürü git oğlum ya. Sen yiğit adamsın. <laughs> Al bakalım. Al. Sar dünyam sana emanet. Çıkarken getiririm. Merak etme. Bahçene ekersin. Hakkınızı helal edin. Helal. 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 Sen de helal et kardeşim. Helal olsun. darası başınızda. Hadi eyvallah. Hadi bakalım. Güle güle. Güle güle. Abicim. Bu çayı şey koğuştaki arkadaşlarımın yerine içtim. Sana bilmeden neler yaptım. Geçti dedim ya. Geçti gitti. Gidelim mi artık? Vallahi gidelim. Annemler birazdan aramaya başlarlar. Al işte ev. Alo? Geliyoruz anneciğim. Tamam tamam. Boğazda bir çay içirdik abime. Anacığım benim. Acele etmeyin de e, bekliyoruz yani ona göre. Tamam. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.